Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. yirmi beş Eylül'deki Trump Erdoğan görüşmesini biz daha çok konuşacağız, öyle anlaşılıyor. Çünkü yankıları çok sürecek. Yani Türkiye ne verdi, karşılığında ne aldı? Çünkü bir alver ilişkisine döndü artık her şey. Uluslararası politika ne verdi ne aldı? Bu çok tartışılacak. Başka tartışılacak şeyler de var. Hepsine şimdi geleceğiz. Fakat baştan e, bir iki noktayı e, ben size vurgulamak istiyorum. Bunları açacağım çünkü. Trump'ın Türkiye'nin gayet zor durumdaki ekonomisinden harcanarak satın alınan dostluğu Erdoğan'ın ne kadar işine yarayacak? Yani iç politikada Trump'la işte dostum Trump böyle şen şakrak gülümsemelerle verilen pozlar acaba seçmeni memnun edecek mi? Bugün dünyada Trump'ın dostluğu gerçekten bir itibar konusu mu? Bunlar Erdoğan'ın bileceği iş ama Trump'ın verdiği bu destek sayesinde, bu işte övgüler sayesinde, o fotoğraf sayesinde Erdoğan'ın iç politikada muhalefetin üzerine daha da sert gideceği tahmin edilebilir. Çünkü ne dedi şey işte Trump'ın büyükelçisi? Türkiye demokrasi ama biraz otoriter dedi. İşte biz onları bir şey yapalım, saygı gösterelim onlara, şey yapalım, meşruiyet kazandıralım dedi. Yani demek istiyor ki bu Doğu toplumları, kendisi de zaten Lübnan kökenli olduğu için biliyor. Bu Doğu toplumları övülmekten hoşlanır demek istiyor. Yani şey hikayesi vardır ya, kargayla tilkinin hikayesi La Fontaine masallarından. Hani tilki gelmiş, karganın ağzında peynir var. Ondan sonra işte ay karga tüylerin ne kadar güzel, bilmem senin sesin de çok güzeldir filan. Karga şakımaya başlıyor, gaklamaya başlıyor. Peyniri de e, tilki yiyor gibi. Yani biz bunları övelim, şey yapalım, istediğimizde alırız gibi bir durum var ortada. Yani şimdi bunu şuradan da anlıyoruz. Faruk Bildirici, gazeteci Faruk Bildirici kendisi medya ombudsmanı olarak tanıyor. Akil e, insan e, sıfatında artık tecrübeli bir gazeteci. E, şöyle bir yayın yaptı e, şeyde, internette. Dedi ki benim elime dün gece, yani yirmi beş Eylül gecesi, yani e, Trump Erdoğan görüşmesi bittikten sonra artık hani Türk heyeti uçaklara gidiyor. Tabii heyet derken onun içinde gazeteciler de var. O heyetteki gazetecilere e, sorulması istenen sorular, yani Cumhurbaşkanı'na hangi soruları hangi sırayla kim soracak? İsim isim hangi sırayla kim soracak? E, bunların listesi gelmiş. Muhtemelen yanlışlıkla geldi Faruk'a, e, Faruk Bildirici'ye. E, o da yayınladı. Yani öyle bir tablo var ki bugün İletişim Başkanlığı tarafından verilen işte uçakta neler konuşuldu listesine bakıyoruz. Diyelim Hürriyet gazetesindeki listeye, soru cevap olarak verilen listeye bakıyoruz. Faruk'un kendisine geldiğini söylediği, Faruk Bildirici'nin kendisine geldiği söylediği listeyle aynı sırada Peki bunun içinde hepimizin merak ettiği sorular var mı? Mesela Boeing uçağı alımı ne oldu? F otuz beşler ne oldu? F on altılar ne oldu? Ondan sonra mesela asker gönderilmesi söz konusu. Söylemiştik ya hani Trump'ın bu Müslüman ülke liderleriyle görüşmesinde hani Endonezya zaten baştan ben yirmi bin asker veriyorum falan demişti ya. Hiç merak etmeyin şu arkadaşlarımız. Kendilerine verilen soruları aynen okumuşlar. Aynı sırayla. Yani bu konuda İletişim Başkanlığı'nın mutlaka bir açıklama yapması gerekiyor. Nedir bu? Yani zaten Faruk Bildirici kendisi de söylemiş. Yani bir açıklama gerekiyor. Nedir bu? Yani oradaki gazeteciler e, böyle süs bebeği konumuna koyulmayı mı yediriyorlar kendilerine? Hakikaten bu gazetecilik açısından da yani gerçekten utanç verici bir şey olur eğer öyleyse. Dolayısıyla açıklama gerekiyor. Bunun ne olduğunun izahı gerekiyor. Peki ne olmuş? Ne olmuş yani? Şeyde hatırlıyorsunuz dünkü yayında ben ne dedim? Yani çok az konuştu Erdoğan. Alışılmadık ölçüde çok kısa konuştu. Hatta şeyi de vurgulamıştık. Ne Erdoğan açtı Trump'a bir Gazze, İsrail soykırım politikaları sordu, ne Türk gazetecilerden herhangi birisi. Ama Amerikan basınından soran da olmadı. Demek ki her iki tarafta bir e, medya kontrolü mü uyguladı diye insanın aklına geliyor. Çünkü ortaya çıkan tablo ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında her şey hazırmış. Yani aslında bütün anlaşmalar ön, önceden planlanmış. Yani orada bir koreografi biz izledik. Orada bir koreografi, yani şeyin bir senaryonun uygula. Bu senaryoda en önemli rol Cumhurbaşkanı Erdoğan'a düşüyordu. O e, şeyde, yani o rolde neydi biliyor musunuz? Benim görüşüm. Ben yorumluyorum. O rolde Erdoğan'ın İsrail ve Gazze konusunda bir şey söylememesi imiş demek. Çünkü onu söylediği zaman, yani herkesin yürek ağzındaydı. Daha önce biz yayınlarımızda da konuştuk. Herkesin yürek ağzında. Orada hani ters bir soru olursa Erdoğan e, düşüncesini söyleyecektir ve o zaman Trump da söyleyecektir. İşte Zelenski'nin, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin e, filan durumları ortada. O şekilde olmazdı tabii ki. Ama tatsızlık olurdu ve Amer- Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkiler daha da geriye düşebilirdi. Ama Erdoğan, Erdoğan'ın kendi üzerine düşen rolü eksiksiz uyguladığı, yani İsrail ve Gazze konusunu açmadığı, böylece de kazasız belasız Trump'la görüşmenin sona erdiği, uzlaşmaya da varıldığı anlaşılıyor. Yani e, belki de danışmanları dedi ki Sayın Cumhurbaşkanım, ya şu konuyu nasıl olsa daha önceden işte Müslüman Liderler Zirvesi'nde konuştunuz, içeride de konuşacaksınız. İçeride konuşacaksınız çünkü konuştuk diyor. Uçaktaki gazetecilere hani soru sordurulmuş o konuda söylemiş. Yani şey diye Faruk Bildirici'nin iddiasına göre o da söylemiş. Ee, İşte içeride konuştuk her şeyi. Zaten daha önce de konuşmuştuk. Çok iyi şeyler olacak filan demiş. Peki daha önceden hazırlanan şeyler neymiş? Yani nelerden e, bahsedilmiş? Şimdi bizim elimizde bir tek şey verisi vardı. Trump'ın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı resmen Beyaz Saray'a davet ettiği günün ertesi günü, yirmi iki Eylül'dü değil mi? Ertesi günü resmi gazetede bir şey çıktı. Zamanında Amerika Birleşik Devletleri'nin koy, Türkiye'ye koyduğu çelik, alüminyum ek vergilere e, karşılık olarak Türkiye'de e, Amerikan ürünlerine ek gümrük vergileri koymuştu. Onlar kaldırıldı. De hangi alanda? Otomotiv, makyaj malzemesi, alkollü içkiler, tütün ürünleri falan çok çeşitli şeyde tek taraflı kaldırdık. Biz de bunu o zaman ne e, olarak yorumlamıştık? Hatırlayın. Yani Erdoğan Trump'a eli boş gitmek istemedi mi? İstemedi, bunları yaptı. Meğer daha başka şeyler de varmış. Bakın e, bu anlaşmanın, yani daha doğrusu Trump Erdoğan görüşmesinin bitiminden hemen sonra o gün görüşmeden önce imzalanan bir şeyi Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri ile işte o Enerji Bakanı'yla şey, hem de Trump ve Erdoğan'ın şahitlikleri gözetimi altında bir nükleer enerji işbirliği anlaşması. Yani çok kapsamlı bir anlaşma ve hemen akla gelen Sinop nükleer santrali oluyor. Yani Rusların e, Akkuyu'da, Mersin'de nükleer santrali var. Şimdi Sinop'ta bir santral yapılması isteniyor. İşte İğneada'da, Trakya'da bir nükleer santral olabilir deniyor. Acaba o da Amerikalılara mı gidiyor? Ama sadece bu santral işi değil. Yani hani biliyorsunuz İran'la nükleer görüşmeler var. İşte ne bileyim Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta o Zaporijya'daki nükleer santral e, sürekli bir e, sorun oluyor. Oraya saldırılar falan filan. Yani bu çok önemliydi ama sadece bu değilmiş meğer. Şimdi şimdi ortaya çıkıyor. Ee, mesela ayın yirmi dördünde, yani görüşmeden bir gün önce, Trump Erdoğan görüşmesinden bir gün önce yine enerji konusunda e, iki önemli anlaşma e, imzalamış Türkiye. BOTAŞ. BOTAŞ bir tane İsviçre merkezli Mercuria e, şirketiyle e, iki bin yirmi altı iki bin kırk beş yılları arasında yılda dört milyar dolar, özür dilerim dört milyar metreküp, yılda dört milyar metreküplük bir e, sıvılaştırılmış doğal gaz alımı. Yani bunun da yirmi yıllık maliyetinin kırk üç milyar dolar filan e, olacağı tahmin ediliyor. Wall Street Journal gazetesi öyle yazdı. Bu bir. İkincisi bir de Avustralya'nın e, Sidewood şirketiyle, Woodside, özür dilerim, Woodside şirketiyle bir anlaşma imzalanmış. Bir İsviçre, bir Avustralya şirketiyle, değil mi? Neden? Çünkü Rusya dedi ya Trump, yani en iyisi Rusya'dan hiçbir şey almamanız, petrol, gaz falan almamanız dedi ya. Bu Rusya ile bağımlılığı e, azaltacak şeyler. Ha, bağımlılığı azalttık da başka ülkelere mi dağıttık? Hayır. İsviçre şirketi de Avustralya şirketi de Amerikan doğal gazını Türkiye'ye pazarlıyor. Yani sadece Amerika Birleşik Devletleri'nden, bu iki şirketten alınacak şey. Avustralya şirketi de yılda beş nokta sekiz milyar metreküp Türkiye'ye satacak dokuz yıl boyunca iki bin otuzdan itibaren. Tabii Rusya ile de anlaşma doluyor bu yılın sonunda, on altı milyar metreküplük anlaşma. Şimdi bu bir, yani bu iki oldu değil mi? Yani e, nükleer enerji, sonra e, işte bu doğalgaz e, anlaşmaları. Peki başka ne olmuş? Başka, yani bu şey vardı ya, hani küstahça Amerikan Dışişleri Bakanı Erdoğan'ın adını da geçirerek ima yoluyla işte böyle eleştirirler ama sonra hepsi bize görüşmek için adeta yalvarırlar falan gibi laflar etmişti ya. Şimdi o tabii bizim gözümüzün içine soka soka şey dedi. İşte Türkiye ile Irak arasında bir petrol boru hattı var. Bu kesilmişti buradan petrol boru akı, hattan akışı. Biz devreye girdik. Irak'la Kürdistan bölgesel yönetimi arasını bulduk. Bu hat tekrar açılacak. İyi mi? İyi mi? Evet. Ee, sonra geliyoruz. Başka şeyler de var. Mesela bu Boeing. Başta söyledik ya Boeing. Ya yirmi altı Eylül sabahı baktım ben yedi elli küsurda, yani sabah sekizden önce bu kamuoyu, kamuyu aydınlatma, kamuoyunu aydınlatma platformu var ya, K A P. Oraya Türk Hava Yolları bildirimde bulunmuş. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu diyor ki biz toplam ayrıntılarına girmeyeceğim. Boeing'den yüz elli uçak almaya karar verdik. Ama bunun anlaşmaları olursa daha da alacağız. iki yüz yirmi beş gibi bir sayıdan söz ediyor. Ama bildirilen bu kadar. Bildirilen bu kadar. Hani ne kadarı alacak, ne olacak daha şeyi belli değil. Ama bu Boeing'den uçak alınacağını kim ifşa etmişti? Hatırlayın, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel ifşa etmişti on yedi Eylül'dü. Dedi ki işte Trump'ın oğlu geldi İstanbul'da Cumhurbaşkanı'yla bir açıklanmamış görüşme yaptı. O görüşmede bütün bunlar bağlandı. Boeing satışı falan da bağlandı diye. Şimdi o görüşme sonradan anlaşıldı ki on üç Eylül'de yapılmış. Yani on üç Eylül. Ee, on üç Eylül'de işte Trump'ın oğlu İstanbul'a geliyor. Bazı AK Parti kaynaklarına göre nezaket ziyaretinde bulunuyor Sayın Cumhurbaşkanımıza. Ondan sonra bunlar oluyor. on beş Eylül'de bir başka şey daha var. Şimdi bazı şeyleri geriye doğru baktığımızda yerli yerinde oturtabiliyoruz. Yani böyle bir şey var. on beş Eylül'de bunun da haberini sizle paylaştık. Ee, Rum Ortodoks, Rum Ortodoksların Ekümenik Patriği Bartolomeo Beyaz Saray'da Beyaz Saray'da, hatta onun orada oluşu hükümet yanlısı bazı gazeteler tarafından vay işte Türkiye'yi ihbar etti falan dedi. O daha sonra açıklama yaptı, ya öyle bir şey yok, biz sadece durumumuzu anlattık falan diye, ama Trump kalktı toplantıda bütün kameralar medyanın önünde dedi ki şu Heybeliada Ruhban Okulu var dedi, onu da bir, bir açıverin dedi. Erdoğan ne dedi? Döner dönmez dedi Sayın Bartolomeo ile görüşeceğim dedi. Üzerimize düşeni yaparız dedi. Orada dünkü yayında ben dedim ya anlam verememiştim Halkbank. Halkbank meselesini de açtı. O konuyu da görüşeceğiz diye. Ha burada şöyle yorumlar var diplomatik kuliste, ekonomi kulisinde. Ya bu Halkbank meselesi ta on yedi yirmi beş Aralık iki bin üçten beri Türkiye'nin başına bela olmuş bir mesele Amerikan yargısında. Yani acaba Erdoğan da şöyle bir denklem mi kurdu? Yani siz şu Halkbank dosyasını kapatın, biz de Heybeliada Ruhban Okulu'nu açalım. Bu mudur? Bilmem, göreceğiz. Bilmem, göreceğiz. Ama olan biten bu arkadaşlar. Ha bir tane daha var. Onu da unutuyordum e, şeyde. Bu arada yine bu ziyaretten önce, Trump Erdoğan görüşmesinden önce Milli Savunma Bakanlığı da karar veriyor. NATO çerçevesinde Rusya'ya karşı, yani Rus uçuşlarına karşı elektronik istihbarat toplamak üzere bir Türk şeyinin erken uyarı uçağını, AVAX dedikleri erken uyarı uçağını Litvanya'ya, Baltık bölgesine yolluyor. O da pazartesiden itibaren ne yapacak? İstihbarat devriye uçuşlarına başlayacak Rus uçaklarına karşı. Şimdi böyle bir e, durum var ortada ve bu durum art şeyinde e, çerçevesinde abi biz bir bakıyoruz bir uçak dolusu gazeteci, ya bu soruları nereden buluyorlar? Milletin aklındaki sorular neden böyle diyoruz? Oysa Faruk Bildirici diyor ki bunlar zaten ellerine yazılmış. Kimin hangi cümleyle neyi okuyacağı bile belli olmuş diyorlar. İşte o yüzden açıklama bekliyoruz. Fakat dediğim gibi baştaki soruyu tekrarlayacağım. Trump'ın Türkiye'nin zor durumdaki ekonomisinden harcanarak milyarlarca dolar şeyindeki e, hani dostluğunun satın alınması, satın alınmış dostluğu öyle diyeyim. Erdoğan'ın hakikaten iç politikada işine yarayacak mı? Ama e, şeyi tahmin edebiliyoruz. Hakikaten bu destekle, bu e, övgülerle Erdoğan'ın e, iç politikada muhalefete karşı çok daha sert gideceği günlerde önümüzde olabilir. Ümit ediyorum yanılıyorumdur. Ümit ediyorum yanılıyorumdur. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.